Çok güzel bir gün dilerim. Şu anda yeni proje satış yazılımımızı görüyorsunuz. Bu tamamen bir oyun grafik motoru tabanlı bir yazılım. Ve bunun sayesinde daha proje yapım aşamasındayken etrafındaki özelliklere bakabiliyorsunuz. Mesela şu an arkamda zaten video oynuyor. İşte etrafında spor salonu, restoranlar, evin, binanın, projenin içerisindeki özellikler, işte elektrikli araç şarj aleti var mı, efendime söyleyeyim havuzu, evin havuzu nerede gibi özellikleri görüyorsunuz. Bunun haricinde proje içerisinde hangi evler satışta, işte 2+1'ler, 3+1'ler arasında filtreleme yapıp hangilerinin uygun olduğunu, hangilerinin pazarlık aşamasında olduğunu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada şu anda göstermediğimiz asıl konu ise evin içerisi. Yani daha müşterinizi alıp bina, proje bitmeden etrafı ve evin içerisini gösterebileceğiniz, aynı zamanda satışta olan ve pazarlık aşamasında olan evleri görüp doğru evi pazarlayabileceğiniz güzel bir yazılım. Detaylı bilgi almak isterseniz üzerine konuşalım. Görüşmek üzere.